Yo, what's up guys? Antalya'dan selamlar. Adenia Otel e, vlogu an itibariyle başlamıştır. Galiba on günlük bir ananı sikeyim hemen indim. Yo, what's up guys? Salam soyar and here again. Bugün Antalya'dayız dostlar. İlk başta introda söylediğim gibi yaklaşık on günlük bir tatil maceramız tam hızla bizi bekliyor. Ee, ilk başta ben odayı şöyle göstereyim. Ee, oda tanıtımı zaten yapacağım. Adenia Otel'deyiz. Ee, şu an çok heyecanlıyım. Yo. Şimdi dostlar burası burası ışığı açılmayan bir tuvalet. Ananı götünü sikeyim. Böyle bir yatak. Şöyle. Naim abiyle kalacağım. O yüzden hmm, tek yatak birazcık kinda sıkıntı. Böyle bir televizyon varmış. Bakalım. Ananı sikeyim, güneşe bak. Kapa. Burada ne var? Oha. Yok mu içki? Ananı sikeyim. Böyle bir kahve çay var. Bu otelden çalabildiğim kadar şey çalacağım. Burası boş. Ananı sikeyim. Oh my god. What are those? Dostum niye her yerde Allah fotoğrafı var? Ananı sikeceğim. Dostlar galiba kumarhane var. Ee, şöyle masalar, bilardolar, hani illegal, pardon legal gözüküp illegal olan aslında bir kumarhaneye benziyor. Ve I like this place man. Oh fuck, buradan kaçmam lazım. Ee, oteli tanımaya devam ediyoruz. Bir kafe var. Kafede çay may ücretsiz. Ama otelde alkol yok. Otelin içindeki gezimi bitirdim. Ee, otelin içi hani bana şöyle geliyor sanki <laughs> içeride şeriat varmış gibi. Ananı sikeyim. Anyways arkadaşlar, on üzerinden ben dört falan veriyorum otele. Çünkü aşırı gereksiz ve boş şey var. Ve hani ee, sevmedim direkt. Birazcık fazla rahatsız geldi bana. Ama şu an dışarıdayım. Ee, bahçesi çok geniş ve şöyle güzel bir kule var. Bakalım oraya gideceğim. İyi tatiller yazıyor. Umarım tatilim gerçekten iyi olur. Şunu da belirtmek isterim dostlar. Bu otelde yaşıtım ciddi ciddi kimse yok. Ne kız ne erkek. O birazcık sıkıntı olacak gibi gözüküyor. İnsanlarla tanışmak için direkt dışarı çıkmam lazım galiba. Ee, dediğim gibi alkol de yok. Alkol de dışarıdan alacağız. Neyse. Bakalım. Şöyle dörtlü aile bungalovları var. Gayet hoş gözüküyorlar. Hani birazcık içime olsa böyle bir e, ananın amı cümleye bak. Birazcık da olsa içime serpti ve galiba bedava kedi veriyorlar burada.
Otelin denizi şu kuleden bahsettiğim yerden geldim. Ve şöyle e, güzel kapalı bir alan. Hani dışarı açılamıyorsa bu benim hoşuma giden bir şey. Şöyle. E, yine belirttiğim üzere hiçbir çocuk yok. Kendime şu yoldan gelip şurada çok güzel bir mekan belirledim. Büyük ihtimalle orası full benim olur. Geceleyin böyle tam da güneşi görüyor baksanıza. Hani büyük ihtimalle orada şarkı dinlerim falan, takılırım yani. Çünkü yapacak başka bir şey yok amına koyayım. Ya ananın amını sikeyim, kayboldum amına koyayım ya. altı bin iki yüz odalara geldim. altı bin yüzlere gitmem lazım. Anasının amını sikiyorum. Amına koyayım. Senin amına koyayım. Otel çalışanları da ayrı salak. Annem diyor ki odayı şu odaya götürün. Adamlar başka odaya götürüyor. Benim şu an kıyafetim yok. İyi haber. Galiba yaşıt bir kız buldum. <laughs> Yani koskoca otelde bir tane insan var, o da kız. Gidip ona selam vereceğim ama ilk başta böyle bir duş alıp şey yapmam lazım. Hani insan gibi gözükmem lazım. Eğer <laughs> hani e, yaşıt gözüküyor ama büyük ihtimalle lise bir veya <laughs> ortaokul olabilir ve bu çok korkunç. Allah'tan yaşımı göstermiyorum. Yaşımdan daha küçük gösteriyorum. Daha hani küçüklerle tanışırken daha iyi oluyor. Büyüklerle tanışırken zaten sıkıntı değil. Anyways. E, geldiğimiz grubun içinde de birisi var. Ona da tanışacağım. O da yaşım. Yaşıtım. Neyse hani e, videonun başındaki yani bu klibin başındayken ve sonundayken ki yüz ifademden anlayabiliyorsunuz ne kadar sıcak olduğunu ve galiba e, otel odasında klima yok veya ben bulamadım. Umarım ben bulamamışımdır. Gidip kıyafetlerimi alıyorum. Pezevenk gömleği almıştım Hilmi kardeşimle, onu giyeceğim şimdi. Birazdan da yemek var. E, şunu söylemek istiyorum. Otele total olarak puanım bir ananın amını. Çok yiyeceğim ve çok sıçacağım. O yüzden ilk oturuşumu sizinle birlikte yapmak istiyorum. Rahat. Benim yine tek başıma gülme krizim başladı. Bu da iyi alamet değil. Burada çok fazla çocuklar ve çok fazla rahatsız olmaya başladım. Ananı sikeyim, kafayı yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar burada çok güzel bir sistem geliştirmişler. İstediğiniz yemekten istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Çok güzel. İlk duşumu aldım. Gömleğimi giydim. Gömleği daha sonra göstereceğim müsait olduğumda. Hava felaket sıcak. Çıktığım gibi yine terliyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım. Parfümü beğendim. Bütün kızlara yapışacağım. Burası çok güzel bir yer. Arkadaşlar selam. Şu an saat e, yirmi üç beş geçiyor. Çok sıcak. Zaten belli oluyordur, terledim. Ve şu an kelle paça çorbası içiyorum. Az sirkeli ve sarımsaklı. Tadı gayet güzel. Uykum yok. Geceyi büyük ihtimalle dışarıda geçireceğim. Çok kötü bir haber.
Buradan şey var. Good morning, salam soyar viewers. Uh, I'm Yusuf. Uh, I just woke up and I feel kinda tired. So, uh, cause mm, yesterday was awful, as I say. Uh, we just mm, in car like twelve uh, hours. It's kinda sucks. Anyway, uh, I just woke up and I am going to eat something. I think I should go to the uh, mm, open uh, buffet. Ananı. Dostlar selam. Ee, her geçen gün yeni şey öğreniyorum bu otel hakkında. Aile havuzlarına, herkesin açık olarak girebildiği havuzlara karınların peştemalle girmesi zorunludur. Peştemal, ben normal şey sanıyordum onu. Ee, pardon peştemal <laughs> amına koyayım. Ben bunu peştemal sanıyordum. Haşemaymış. Haşemada böyle hani bütün vücudu giyiyorum böyle yani yapışıyor böyle daha ah, gözüküyor ya ondan. Ama aşırı boş iş. Benim bahsettiğim arkadaşım da kız cinsiyetli olduğu için şu an yine tek başıma kaldım. Arkamız ya. Gün iki. Ee, aslında gün iki videolarını daha önce çekmiştim, kliplerini daha doğrusu. Şimdi havuza gireceğim büyük ihtimalle, erkekler havuzuna amına. Ya denize de girebilirim bilmiyorum. Mayomu giyeceğim. Zaten üstü e, mayosuz dolaşmak yasak. Selamlar. İlk defa havuza girdim. O da tek başımaydı. Sik kadar bir tane kaydıraktan atladım. Sıkıldım. Kimse yok. Hatta bir saniye, ben denize falan çıkmaya çalışsam çekeceğim. Şöyle geziyorum çünkü mayosuz gezmek erkeklerde de yasak çok büyük ihtimal. Şimdi denize bakalım. Suda neredesin? Amına koyayım. Dostum bak. Ee, hava çok sıcak. Şu an tekrardan otel odasına geri geldim. Klimayı açtım. Gayet güzel esiyor. Altıma sıçtım. Şarjım bitti ve e, telefonumun sim kart numarasını bilmiyorum. Telefona giremeyeceğim diye var ya. Oh my god guys. I can't describe it. Hava çok sıcak. Terliyorum bakın. Tıraş olacağım. Yüzümü jiletleyeceğim. Çok sıkılıyorum amına koyayım. Hiç arkadaşım yok. Tanışacak insan bile yok. Neden? Çünkü hepsi ayrı havuzdalar amına koyayım. Oh my god man. Kankalarla futbol oynuyoruz. Gel kanka.
Hey.
Kankalarla futbol. Selam vermek ister misin?
Okey. An ananı sikeyim.
Kankalarla futbol, merhaba kanka.
Merhaba.
Gelin kankalar.
Agalarla.
Agalarla futbol tayfa.
Agalarla. Selamünaleyküm.
Aleykümselam babacığım. Dostlar selam. Bahsettiğim gibi e, çocuk Şeyine katıldım, eğlencesine katıldım. Gayet güzeldi, çok eğlendim. Ee, ve çocuk şeyinden daha güzel bir şey oldu. Ee, Sude, hani bahsettiğim bizim gruptan olan arkadaşım bana kedi tacı yaptı. Üstüne bileklik de yaptı. Benim, <laughs> bu benim aşırı hoşuma gitti. Buradan ona teşekkürler ediyorum. Ne kadar izlemeyecekse de olsun. Ee, şimdi nereye gidiyorum ben? Ben kayboldum yine. Ananı gözüm.